Dhruv büyük bir kanalın sahibi olmasına rağmen 3 kuruş para için nasıl da yalvarıyor baksana.
İlk defa yengem biricik oğluna yardım bile etmiyor, görüyor musun?
Ne dedin sen?
Öyle bir konuşuyor ki sanki bizi duyuyor ha? Düşünüyorum da bize yaptıkları için bugün ondan intikam alabiliriz.
<laughs> Evet, o bize en ufak şey için ceza veriyor. Bugün asıl cezalandırılan o olacak.
Tanrı cezasını vermiş zaten onun.
Kim cezalandırılacak? Kimden intikam almak istiyorsunuz siz?
Yenge, sen bizi duyuyor musun?
Biraz biraz. Ama sizi intikam muhabbetinizi anlayabilecek kadar duyuyorum. Konuşun!
Yenge, biz sadece...
Sus! Siz iki ahmağı dinleyecek vaktim yok benim. Ben Thapki gelinimle konuşacağım. Onun sesini dinleyeceğim.
Ay Çutki! Yengem Thapki ile konuşmaya gidiyor.
Evet, Thapki'nin kekeleyerek konuştuğunu fark edecek. Ah, ne yapacağız? Aklıma hiçbir şey gelmiyor.
Herkes orada eğlenirken sen çok gerildin değil mi? Dhruv seni çıkarmak için parayı hazırlıyor. En kısa zamanda çıkaracak. Hayır hayır. Başınla işaret etmene gerek yok. Artık biraz da olsa duyabiliyorum. Artık benimle konuşabilirsin Thapki.
Teyze, ben de seninle konuşmak istiyorum.
<laughs> Zaten o yüzden senin yanına geldim. Ben de seninle sohbet etmek istiyorum canım. Söylesene, sana hediye ettiğim kolye vardı ya. Onu beğendin öyle değil mi?
Evet teyze, çok beğendim.
Söylüyorum bak, en iyisi Salman.
Hayır, sana söyledim. En iyisi Şahrukh.
Ah, Salman herkese çikolata, dondurma bir sürü şey alıyor. Bana da şarkı söylüyor. Senin kahramanın ne yapıyor?
Şahrukh var ya, beni İsviçre'ye tatile götürüyor. O da bana şarkı söylüyor, tamam mı?
Hey, durun bir dakika.
Aa, Salman.
Bu partiye sizin kavganızı izlemeye mi geldik?
Gel yenge, sen karar ver.
Evet, sen son sözü
Aa, durun.
Sen karar ver.
söyle.
Neden kedi köpek gibi kavga ediyorsunuz?
Şahrukh daha iyi.
Aklınızı mı kaçırdınız? Bu kadar da olmaz. Ah, yeter artık.
Ay yenge, sen kararını verene kadar gitmene izin veremeyiz.
Yenge, yenge.
Bu kararı ancak sen verebilirsin.
Susun!
Şu saçmalığı kesin. Sürekli saçma sapan şeylerden bahsediyorsunuz. Of, Şahruk'u ve Salman'ı da hiç görmediniz. Ama onlar için kavga ediyorsunuz. Tepemin tasını attırıyorsunuz. Ah!
Özür dilerim teyze.
Ah, sorun değil, sorun değil. Ben de dikkat etmedim. Tamam, dinle, dinle. Bak, sana teşekkür etmek istiyorum Sakşi, tamam mı?
Teşekkür mü? Bana mı? Ama niçin teyze?
Bana Thapki gibi bir gelin bulduğun için elbette. Eğer sen olmasaydın Thapki asla gelinim olamazdı.
Efendim anlayamadım. Ben ne yaptım ki?
Yüksek sesle konuşsana, çok gürültü var burada.
Diyorum ki anlayamadım. Ben bu konuda ne yaptım ki teyze?
Ofise yeni elemanları da senin aldığını biliyorum canım. Yani Thapki'yi işe alan da sen olmalısın. Sayende işe girdi. Ve tabii hayatımıza da, bu yüzden sana çok teşekkür ediyorum. Hı? Aa, evet, bir şey daha var.
Evet teyze söyle.
Sen Thapki ile birlikte bir kızı daha işe almıştın, öyle değil mi canım? Hani şu kekeleyerek konuşanı. Ben bir kere Dhruv'u iş telefonundan aramıştım ve telefonu o kız açmıştı.
Alo?
Alo, Dhruv orada mı?
Şu anda kendisi toplantıda.
Thapki ve Dhruv'un düğününe ofisteki herkes gelecek ama bir şeye dikkat et. O kekeleyerek konuşan kız var ya, o sakın gelmesin. O benim evimin yakınına bile yaklaşmasın sakın. Ben öyle kekeleyerek konuşan insanlara biraz sinir oluyorum da. Bana sorarsan fırsatını bulunca onu işten de çıkar. Anladın mı?
Peki teyze, nasıl istersen. Vay canına. Teyze hiçbir şey bilmiyor. O kekeleyerek konuşan kızın aslında Dhruv'un müstakbel eşi Thapki olduğundan haberi yok. İşte şimdi elimde büyük bir koz var. Thapki, <laughs> sana neler yapacağımı göreceksin. Bu evliliğinizin ilk töreni. Ama bunu sonuncusu yapmazsam bana da Sakşi demesinler. Seninle ilgili tüm gerçeği teyzeme söyleyeceğim.